Genç bir yönetici yeni Jaguar'ı içinde kurulmuş biraz da hızlıca bir mahalleden şöyle bir geçiyormuş. Park etmiş arabaların arasından yola fırlayan bir çocuk olabilir düşüncesiyle dikkatini daha çok yol kenarına vermiş. Bir şeyin yola fırladığını görünce hemen fren yapmış ama aracı durana kadar geçen o mesafede yola çocuk fırlamamış. Ne olmuş? Bunun yerine yepyeni arabasının yan kapısına büyükçe bir taş çarpmış. Adam hızlıca frene yüklenmiş ve taşın fırlatıldığı boşluğa doğru geri geri gitmiş. Sinirlenmiş olan genç adam arabasına fırlanmış ve taşı atan çocuğu kaptığı gibi yakında park etmiş olan bir arabanın gövdesine sıkıştırmış. Bunu yaparken de bir yandan bağırıyormuş. Sen ne yaptığını sanıyorsun serseri? Bu yaptığın ne demek oluyor? O gördüğün yepyeni ve pahalı bir araba ve attığın o taşın mahvettiği yeri düzeltmek için kaportacıya bir sürü para ödemek zorunda kalacağım. Neden yaptın bunu? Çocuk çok üzgün ve suçlu bir şekilde şöyle cevap vermiş. Lütfen amca, lütfen kızmayın. Ben çok üzgünüm ama başka ne yapabilirdim bilemedim. Taşı attım çünkü işaret etmeme rağmen diğer arabalar durmadı. Çocuk gözlerinden süzülen yaşları elinin tersiyle silerek park etmiş bir aracın arkasını işaret etmiş. Abim orada. Yokuştan aşağı yuvarlandı ve tekerlekli sandalyesinden düştü ve ben onu kaldıramıyorum. Çocuğun şimdi hıçkırıklarından omuzları sarsılıyormuş. O şaşkın adama sormuş. Demiş ki, onu kaldırıp tekerlekli sandalyesine oturtmama yardım eder misiniz? Sanırım abim yaralandı ve benim için çok ağır. Ne diyeceğini bilmez bir halde genç yönetici boğazındaki düğümden yutkunarak kurtulmaya çalışmış. Yerde yatan engelli çocuğu kaldırıp tekerlekli sandalyesine oturtmuş. Cebinden temiz ve ütülü mendilini çıkartıp çeşitli yerlerinde oluşmuş olan o kanayan yaraları ve sıyrıkları dikkatlice silmeye çalışmış. Bir şeyler söyleyemeyecek kadar duygulanmış olan genç adam, abisinin tekerlekli sandalyesini iterek yavaş yavaş uzaklaşan çocuğun ardından baka kalmış. Jaguar marka arabasına geri dönüşü yavaş yavaş olmuş ve yol ona çok uzun gelmiş. Arabanın yan kapısında taşın bıraktığı iz çok derin ve net bir şekilde görülüyormuş ama adam orayı hiçbir zaman tamir ettirmemiş. Oradaki izi şu mesajı hiç unutmamak için saklamış. Hiçbir zaman yaşamın içinden seni durdurmak ve dikkatini çekmek için birilerinin taş atmasına mecbur kalacağın kadar hızlı geçme. Arkadaşlar, Yaratıcı ruhumuza fısıldar ve kalbimizle konuşur. Bazen onu dinlemek için vaktimiz olmuyorsa bize taş fırlatmak zorunda kalır. Evet. Ya fısıltıyı dinleyin ya da taşı bekleyin. Vallahi seçim sizin.